Bugün on iki Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. Vergi sağanağı devam ediyor. Kredi kartı limiti yüz bin lirayı aşan herkes haraç, pardon yeni bir vergi ödeyecek. Gayrimenkul alana da satana da ilave vergi kondu. Sıfır ve ikinci araç alım ve satışları yine haraç kapsamına alındı. Keza mini motosikletlerden de artık vergi alınmaya başlanacak. Lüks saatler de vergi kapsamında. Zira devletin çok acil paraya ihtiyacı var. E, milyonlarca Suriyeliye hala milyarlarca dolar saçmaya devam eder. İdlib'deki ne idüğü belirsiz on binlerce İslamcı cihatçıya her ay astronomik maaşlar öder ve de onlara bedavaya yüz bin ev inşa edersen elbette acil paraya ihtiyaç olur. Görüldüğü gibi A K P'nin on altı aydır uyguladığı ekonomik program sadece amiyane tabirle halkı yolmaya, yani her gün yeni vergiler koymaya endekslendi. Kaynak yaratmak için geçiş garantili soygunlara dur denilmez, göstermelik ihalelerde yine on liralık işler elli liraya yaptırılır, devlette tasarruf yapılmayıp Amerikalara her seferinde dört uçakla beş uçakla gidilir ve de ümmete para saçılmaya devam edilirse olacak olan bu, yani faturanın seksen beş milyona kesilmesidir. İktidar destekçisi sendika Türk İş bile açlık sınırı yirmi bin lirayı aştı, yoksulluk sınırı yetmiş bin liraya dayandı diye feryat ederken devlet kurumu TÜİK yalan söylemeye devam ediyor. Düşünün, sanayideki üretim TÜİK'e göre bile yüzde beş nokta üç daralır. İmalat sanayi yüzde beş nokta dört küçülürken aynı TÜİK işsizlik yüzde sekiz buçuğa geriledi diye bir açıklama yapabiliyor. Söyleyin lütfen, üretim küçülür, şirketler ard arda batar, fabrikalar kapanır ya da başka ülkelere taşınırken işsizlik nasıl artmıyor, eksiliyor açıklayabilecek biri var mı? Vallahi bu yapılan milletle açıktan dalga geçmektir. Peki bu oranları nereden buluyorlar, nasıl hesaplıyorlar derseniz, eğer her ay devlete gidip işsizim, iş arıyorum diye kayıt yaptırmazsan işsiz sayılmıyorsun. Bir başka komedi, böyle bir ekonomik tablonun Güler Sabancı tarafından Türk ekonomisi uçuyor diye sunulması. Doğru, bir uçma var da yukarıya doğru değil, uçuruma doğru Güler Hanım.
Lakin şaşırmamak lazım, zira aynı Güler Sabancı, Berat Albayrak Maliye Hazine Bakanı iken de ekonomi programını açıkladığında ayakta alkışlamıştı. Belli Sabancıların hükümete gördürecek çok işleri var, zira takınılan tavrın başka izahı yoktur, olamaz. Değerli dostlar, bu arada Al Monitör'de önemli bir haber var. Al Monitör malum Arap sermayeli ve İngilizce yayın yapıyor. İşte orada P K K ile yabancı istihbarat kuruluşlarıyla yakın ilişkileri bilinen, kanıtlı olan Amberin Zaman dedi ki, üç önemli kaynağı teyit ettirdim. Abdullah Öcalan'la Kandil arasında defalarca telefon görüşmeleri yapılmış. Öcalan, Kandil'dekilere silahın bırakılmasını önermiş. Kandil'de durumu değerlendirmeye almış. Evet, avukatları dahil hiç kimseyle görüştürülmeyen Öcalan'ın Kandil'i araması ve devletin ona bu imkanı tanıması başlatılan yeni sürecin net fotoğrafı, net işareti. Aynı konuda DEM Parti Mardin Belediye Başkanı Ahmet Türk de dün şu mesajları verdi. Kürtler de artık bu işin silahla çözülemeyeceğini görüyor. Siyasetçiler olarak toplumu yeni sürece hazırlamalıyız. Devlet Bahçeli'nin attığı adımın devamı getirilmeli. Mutlaka yeni demokratik bir anayasa yapılmalı. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız de dün, DEM Türkiye Partisi olur, terörle arasına mesafe koyarsa gerisi kolaydır, masaya oturur konuşuruz. Bu açıklamalara paralel olarak Tayyip Erdoğan'dan işaret alan saray kalemşörleri de hemen yeni bir sayfa açılmalı, yeni açılıma gidilmeli demeye başladılar. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Başdanışmanı Profesör Mehmet Uçum da yeni ve farklı bir açılım sürecinin gündemde olduğunu ifade etti. Kuşkusuz bütün bunlar Tayyip Erdoğan'ın başlattığı yeni sürecin son gelişmeleri, son yansımaları, son tezahürleri. Bu şekilde her gün üstüne yeni tuğlalar eklenecek, konulacak, toplum, kamuoyu hazırlanmaya çalışılacak. Şunu da aktarayım, söz konusu projede sadece Abdullah Öcalan değil, Selahattin Demirtaş da yer alacak. Yani o da bu projede değerlendirilecek, kullanılacak.
Eğer Kandil'in açılıma itirazı olursa bu iki isim aracılığıyla DEM Parti'de gedikler açılmaya çalışılacak. Karşılık olarak da hem Öcalan'ın ev hapsine çıkarılması hem de Demirtaş'ın tahliye edilmesi söz konusu olacak. Değerli izleyenlerim, amaçlanan elbette Türkiye'yi barışa eriştirmek, Kürt sorunu istismarını rafa kaldırmak değil. Sadece DEM Parti milletvekillerinden bir şekilde yeni anayasa mühendisliğinde oylarını almaktır. Tayyip Erdoğan'ın yaptığı bütün hesaplara rağmen DEM'den destek alınamazsa üç yüz altmış sayısına erişilemiyor. Evet, hadise yani plan yeni anayasa için DEM Parti'ye, Abdullah Öcalan'a ve Selahattin Demirtaş'a rüşvetler teklif edilmesidir. Açıktan verin desteği, alın karşılığını denilerek takas söz konusu. Kandil silah bırakma teklifini reddetse bile plan yine yürürlüğe sokulup sonuç almaya çalışılacak. Yeni anayasa için oy karşılığı Öcalan ve Selahattin Demirtaş'a ilave olarak hapisteki bütün örgüt üyeleri de infaz yasası değişikliği şu bu denilerek tahliye edilecekler. Aynı şekilde Kürtçenin seçmeli ders olarak konması gibi tavizler de söz konusu olacak ve siyasi Kürtçülüğün mecliste yapılmasının önü açılacak. Tayyip Erdoğan bütün bunları halka İsrail'in Kürt devleti kurma projesini engellemek şeklinde sunacak. Buna paralel olarak muhalefeti ikileme sokacak. Sınırda kurulan P K K P Y D devletini de bu şekilde güya örtecek. Oysa milyarda bir kuşku yok. Tek ve tartışmasız hedef Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi sekiz sonrası bir beş yıl daha koltuğunda oturması, koltuğunda kalmasıdır. Basit anlatımla Vladimir Putin'in Rusya'da yaptıklarını Tayyip Erdoğan Türkiye'de devam ettirmek istiyor. Bu durum ayrıca sır filan değil, aleni ve biliniyor. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum, önceki akşam Habertürk kanalında Sayın Erdoğan iki bin yirmi sekiz sonrası bir beş yıl daha devam etmelidir ifadesini kullandı. İşte planlanan ve Devlet Bahçeli aracılığıyla uygulanmaya konan oyun o beş yıl için. Tayyip Erdoğan iktidarını sürdürsün diye APO dahil bütün P K K'lılar serbest kalacak. Bu duruma da dün olduğu gibi yine barış denilecek, her şey Türkiye için denilecek.
Ancak sonuç alabilir mi belli değil. Zira hatırlayın, aynı saray, aynı iktidar iki bin on dokuz İstanbul Belediye seçiminde Abdullah Öcalan'a mektup bile yazdırmıştı fakat sonuç alamadılar, kaybettiler. Keza son seçimde yine Selahattin Demirtaş'la eşi üzerinden de yine İstanbul'da benzer oyunlar oynamalarına rağmen yine mağlup oldular. Şunu da ilave edeyim, an itibarıyla planlanan süreç geçmişteki gibi aşağıdan değil yukarıdan açılım olacak. Mehmet Uçum bu konuyu da farklı bir çözüm süreci olacak şeklinde ortaya koydu. on yıl önce yapıldığı gibi Habur mahkemeleri kurmak yerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi denilerek yeni yargı ve infaz düzenlemeleriyle kestirmeden sonuç alacaklar, ona yönelecekler. Peki bütün bunlar tutar mı, sonuç verir mi, sonuç alabilirler mi derseniz yapılan kumar oynamaktır. Çünkü kimse salak değil. Herkes her şeyin farkında. DEM Parti'ye verilecek tavizlerin getirisi olabileceği gibi götürüsü de olacak. Öyle ya, yeni anayasa ülkeye ve seksen beş milyona neler getirecek sorusu sorulacak. Mesela sistem ve paradigmalar değişecek mi? Sorulacak. Mesela eyalet ve özerkliğe kapı aralanacak mı? Sorulacak. Mesela Türklük ve Türk milleti kavramından vazgeçilecek mi? Sorulacak. Mesela laiklik askıya alınacak mı? Sorulacak. Mesela eğitim birliğinden vazgeçilecek ve tarikatla cemaatlerle her etnik yapı kendi başlarına, kendi müfredatlarıyla okullar açabilecekler mi? Sorulacak. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri artacak mı? Kuvvetler ayrılığı egemen kılınacak mı? Sorulacak. Mesela sivilleşme ve özgürleşme genişletilecek mi? Sorulacak. Mesela yargı bağımsız olacak mı? Sorulacak. Mesela sosyal devlet kavramı genişleyip daralacak mı? Sorulacak. Oysa A K P'nin yeni anayasadan muradı asla bütün bunlar değildir. Nelerden şikayetçi olduklarını ve neleri getireceklerini de bu sebeple ortaya koymuyorlar. Bu konuda somut tek bir beyanları, tek bir teklifleri olmadı. Söyledikleri sadece darbe anayasası değişsin mugalatasıdır.
Lakin herkes biliyor, yürürlükteki mevcut anayasanın yüzde seksen üçü zaten değiştirildi. Değişmeyen maddelerin çoğu da devletin rejimi, birliği ve güvenliği ile alakalı olan başlıklar. Yine cümle alem yeni anayasa talebinin Türkiye'nin ihtiyacı için değil, Tayyip Erdoğan'ı ölene kadar iktidarda tutma, koltukta oturtma tiyatrosu gereği olduğunun da farkında. Şunu da belirtelim, Erdoğan bu teşebbüsünde sonuç alamazsa da hem yaşanan ekonomik yıkımı bu şekilde boş bir tartışmayla örtecek, hem de Cumhuriyet Halk Partisi ile Yeniden Refah, Deva, Gelecek gibi partilerin içini de karıştıracak. Basit anlatımla Erdoğan her şartta yararlı, faydalı çıkacak. Buna karşın Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu süreçten olumsuz etkileneceği yüzde yüzdür. Öyle ya, onlarca yıl siyasetteki tek sermayesi P K K karşıtlığı olan bir partinin şimdi Dem Türkiye Partisi olursa masaya otururuz demesinin tutarlılığı ve inandırıcılığı olabilir mi? İşte DEM Parti dün çıktı ve dedi ki, biz zaten Türkiye Partisiyiz. Pardon, Milliyetçi Hareket Partisi bu beyana ne diyecek? Türkiye Partisi olmakta ölçü herkese göre farklı oldu. Son kırk yılda yaşandı, görüldü. Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir parti onlarca sene sürdürdüğü net duruşundan Tayyip Erdoğan'ın Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etmesiyle nasıl vazgeçebilir? Bunun anlamı Milliyetçi Hareket Partisi'nin ruhunu, kimliğini, siyasetini, duruşunu, hatta kendini feda etmesi değil mi? Yahu Bahçeli ile avanesi değil midir bir ay öncesine kadar DEM için sürekli olarak P K K'nın meclisteki uzantılarıdır diyen? Keza Bahçeli ile avanesi DEM Parti'nin asla Türkiye Partisi olamayacağını bilmiyor mu? Elbette biliyor, fakat Tayyip Erdoğan'a hayır diyemiyor, zira birincisi Sinan Ateş benzeri konularda rehin alındılar. İkincisi bizden sonra M H P olmasa da olur bakışındadırlar. iki bin yirmi sekizde A K P ile ittifak yapar, yine kırk elli mebus kontenjanı alıp keyfimize bakarız diye düşünüyorlar. Hayır, öyle değilse Devlet Bahçeli'nin on yıl önce kıyametler kopardığı açılım ihaneti ateşinin bugün yeniden yakılmasına bizzat M H P'nin bayraktar olmasının nedir açıklaması?
Bu teşebbüsle Milliyetçi Hareket Partisi kendi kendini imha edecek. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun. Bütün bunların size maddi manevi hiçbir külfeti yok.